Bismillahirrahmanirrahim. Herkes için niyetlendik. İzleyen kişiler, bana abone olanlar, YouTube'da abonelerime özel olsun. Bu ritüel herkes için geçerli olsun. Ve herkes için de niyetlenmişim zaten. Niyetini tutmuşum canım. Bu niyetinize kabul olması için bir ya Fettah, kapılar kapı açan ve niyet hayırlı kapılar olsun. Yarzak, rızkı, bolluğu, bereketi veren evimize, gönlümüze gelsin. Üç ya selam, barış, huzur, mutluluk olsun. Kötülük uzak olsun. Ya ve dost sevgisi bol olan ve kollarını seven, kalbimiz sevgi ile dolsun. Ve burada her bir defa ve okuyabilirsiniz. Bu esmaları zikir ederseniz kalbiniz hem enerjiniz güçlenecek arkadaşlar. Ve bir de zaten niyetinizi tutmuşuz ve çok güzel. Ee, bir de sizin için sadece amin de deseniz çok iyi olur. Ha istiyorsanız kendinize niyetlensen <clears throat> bereket, bolluk, sağlık, güzel hayatınızdan, aşkınızdan, e, dilekleriyle olsan zaten ne dilek diliyorsanız gerçekten hepsi gerçekleşecek Allah'ın izniyle. Çünkü bereket duası, rızk duası, bolluk duası, e, bütün aşk duası hepsini bu ritüelden söylemişiz, söylüyoruz. Onun için siz de niyetinizi tutun ve dileğinizi tutun arkadaşlar. Abonalarıma özel gitsin. Zaten kağıdı yazmışız, görüyorsunuz. Zaten orada sarmışız, bal da üstüne döktük. Niyetiniz gerçekleşsin. Herkes için. Genel kim abone ise ona gitsin. Ve abone olmayı, takip etmeyi bırakmayınız, unutmayınız. Falcı Anne de YouTube'da görebilirsiniz arkadaşlar. Telefonum oradadır. Hemen bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Rabbim dileklerinizi kabul etsin. Ve biliyorsun her zaman gül, mutluluk ve aşk içindir. Elma da sevgi, muhabbet içindir. Yani o tek şeyler bereket içindir. Yani hepsi her şeyin biri bir yani dermanı var. Her derdin bir dermanı.